Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer daha önceden kanalıma gelmediyseniz, beni daha yeni keşfediyorsanız ben Elif. Bugün sizlere çok güzel bir video ile geldim. Ee, bir buçuk haftadır falan e, kargomu bekledim. Ama iyi ki cumartesi pazar gelmediler çünkü biz burada değildik, Kütahya'daydık. O yüzden kargoma ulaşamazdım. O yüzden e, biraz heyecanlıyım. <laughs> Konuşamıyorum bile, çok heyecanlıyım. E, o yüzden hemen açmaya başlıyorum. Demin fotoğraf çekimi için kaldırdım ama kollarım çok ağrıdı. Ee, o yüzden tekrar kaldırayım mı diye düşünüyorum. Ama denemekten zarar gelmez. En fazla kollarım ağrır. O yüzden <sighs> ay bismillahirrahmanirrahim. Of. Böyle <laughs> kocaman bir kargo. Ee, beş yüz kırk beş lira falan tuttum. Ay adresim var şurada. beş yüz kırk beş lira falan tuttum. Ee, annem, dedem, babam hepsi sağ olsunlar hallettiler. Ee, Kasım indirimleri, yani daha doğrusu yıl sonu indirimleri bayağı yani olanak sağladı bu alışveriş yapma konusunda bana. Zaten geçen sene de böyle Kasım, böyle Kasım gibi falan büyük bir alışveriş yapmıştım. Onu da şuradan bakabilirsiniz. Ekleyeceğim oraya. Ve hemen açmaya başlıyorum. Ay, of, oh, parmağım. Minik bir iş kazası sonucu devam ediyorum. Tamam. Şöyle bu kitap sepeti alışverişim. Bu yüz yirmi yedi lira tuttu. Şöyle. Çok güzel kitaplar var. Bir de ben uzun zamandır böyle kitaplığın önüne geçip de video çekmeye çekmeyeli bayağı oldu yani. En son okullar açılmadan bir hafta önce çekmiştim. O da video stokluyordum. İki tane falan video stoklamıştım o zaman yani. O zamandan beri çekmiyorum. O yüzden şu an acayip bir gerildim yani. Ondan sonra vloglar falan çektim. Çalışma günlüğü çektim. Zaten birazcık boşladım da buraları. Onun da farkındayım. Şöyle şu e, fatura gibi bir şeymiş işte. Şunlar ayraçlarım. Gösteriyorum. Gösteremiyorum. Bir dakika. Şöyle ayraçlarım. Arkasında kitap sepeti yazıyor. Böyle. İlk kitabımız Sena Nur Işık'ın. Sena ablanın kitabı Yıldızların Laneti. Bu arada ben normalde doğal ışıkta çekiyordum kitaplarımı. Ee, ama şu anda akşam çekiyorum. O yüzden birazcık ışıkta da farklılık olabilir. Şöyle Yıldızların Laneti.
Çok güzel tasarımı. Ben ilk tasarımını gördüğümde dedim ki e, bu kitap yabancı bir yazarın kitabı herhalde dedim. Sonra baktım Sena Nur Işık yazıyor. Sena abla ne yaptın falan yapıyorum böyle de içimden. Çünkü çok güzel gerçekten, yabancı bir yazarınkini andırıyor tasarımı falan. İç şömizi falan da çok harika. Zaten Asel'de de böyleydi. Yani iki tane farklı kapak resmen. Bu çok güzel. Ben bir flaşımı açsam olur mu? Çünkü şu anda çok kötü duruyor. Evet. Akşamları işte dediğim gibi video çekmiyorum. Ama şu anda yarın başka işim falan var ve artık çok sabırsızlandım. Çünkü B K M'ninki geleli bayağı oldu ve bekliyor. O yüzden çok sabırsızlandığım için artık açmak istiyorum. Ve bu kitabım imzalı. İmzalı! <laughs> Bilerek aldım, yine hala heyecanlanıyorum. <laughs> Evet. <laughs> Sakinim, tamam. Kartları var. Şöyle karakter kartları. Ayraç da denilebilir. Posterini de gösteriyorum. Ay, yırtmayayım. Şöyle. Ve çift taraflı poster. Ben bu kitabı bayağı merak ediyorum ya. Yani Yıldızların Laneti en fazla diyorum ki burçlarla ilgili falan olabilir diyorum. Sonra ama çok merak ediyorum. Çok güzel duruyor. Fantastik zaten, onu biliyorum. Ve acayip merak ediyorum yani. Şöyle şurada makas var. O yüzden o tarafa koymuyorum. Diğer bir kitap ise Almina Taner'in yeni çıkan kitabı Orion. Almina Taner adına çok fazla gurur duyuyorum. Çünkü benden bir yaş büyük ve ilk başlarda benim gibi e, böyle sadece okuduğu kitapları yorumlayarak başladı. Şu anda elimizde onun kitabını tutuyoruz. Bu çok gurur verici bir şey ve ben onun adına bile çok gururlanıyorum. Onun okuru olduğum için bile gururlanıyorum. Onu izlediğim için bile gururlanıyorum. Çünkü çok güzel bir şey bu yani. O yüzden çok mutluyum. İnşallah başarıların devamı gelir. İnşallah biz de hedeflerimiz bu yönde olanları, biz de hedeflerimize ulaşırız. Ve bu da imzalı. Ve imzasının güzelliği, çok güzel imzası. Böyle Orion'u da göstereyim. Orion'u ilk gördüğümde ben sadece bu kapağını çok beğendim. Ama şu an elimde tutunca bu daha da güzel geliyor. Yani çok güzel duruyor. Ve bunun da iç şömizi var. Şöyle. Ve şu köşede minik bir hasarı var. Ama artık nazar boncuğu. O yüzden yapacak bir şey yok. Bir de kitap sepeti sadece e, bir tane naylon gibi bir şeye sarmış. Sonrasında direkt kutuya yerleştirmiş ve kutu hiç sağlam ve iki taraftan da çok rahat açılabiliyor. Bantlı falan değil böyle. Yani bantlı da bantları tutmamış. O yüzden birazcık güvensiz bir şekilde gelmiş kargoda.
Ona yoruyorum artık bunu. Ayrıca ise bu şekilde. Ve ben yansıyorum şu an. Bir dakika. Hala yansıyorum. Bunu nasıl yapacağız? İyi bir booktuber olamadığım için kusura bakmayın. <laughs> Kamera şeylerinden hala birazcık zorlanıyorum. Bu şekilde. Tasarımına bayıldım ve bunun da konusunu çok merak ediyorum. Diğer bir kitabım ise Franz Kafka'dan Milena'ya Mektuplar. Çok merak ediyorum. Yani e, içinde yaşadığı aşkı nasıl bunları e, yazmış onu çok merak ediyorum. Çünkü e, ondan önce galiba evli ya da e, başka biriyle birlikte, tam bilmiyorum ama yani Milana'ya olan aşkını mektuplara döküyor ve bunu çok merak ediyorum. O yüzden İş Bankası'nın basımları yoktu. Ben de Indigo'nunkini aldım. Böyle tasarımda normal. Şöyle arka kapak yazısını parlamıyorsa çekebilirsiniz. Çekin. Çok fazla merak ettiğim bir kitap ve Franz Kafka'nın yazım dilini de gerçekten seviyorum. O yüzden çok merak ediyorum. Ve klasik de alıyorum, biliyorsunuz ki okuyorum da. O yüzden almak istedim. Diğer bir kitap ise ağlamalı kitap araştırdım ben bayağı bir ve her kitaptan bir tutam Nur abla, onun hesabında bin öpücüğü çok fazla gördüm. Kendisi de zaten bunu çok fazla söylüyor. O yüzden bin öpücüğü aldım. Ağlamalı kitap. Ağlamak istiyorum. <laughs> Kitapta ağlamak istiyorum. Gerçi ağladım da geçen hafta. Instagram'dan takip edenler bilir. O yüzden e, bin öpücüğü aldım ve bu da parlıyor yine. Ben bu kamera işlerini ne zaman öğrenirim bilmiyorum ama kusura bakmayın. Şöyle ve bu kitap sepetinden, aa ayrıcı da varmış. Kitap sepetinden aldım çünkü B K M'de basımı yoktu. Bitmişti. O yüzden ben de oradan aldım ama punto sayısı bayağı küçükmüş bunun ya. Neyse sorun değil. Neyse. Bunu çok merak ediyorum. Ve ben yirmi küsür kitap falan aldım. yirmi üç veya tam yirmi, tam bilmiyorum yani de bayağı bayağı kitap aldım yani. Ve annem yine yasak koyacak galiba üç ay gibi bir süre. Yani yine Şubat'a ya da Mart'a kadar falan yine kitap alamam büyük ihtimalle. Ama ben e, sömestrda alırım diye düşünüyorum. <laughs> Annemle bunun tartışmasına gireceğiz büyük ihtimalle ve şöyle bir şey var. Bu kitaplar gerçekten sığmayacak. Çünkü kitaplığı düzenledim. Ona rağmen sadece dört kitaplık bir yer açıldı. Ve o da klasikler rafında. Ee, babacığım biz kitaplarımla beraber kitaplıktan taşıyoruz. Kitaplık alalım mı babacığım? Ee, babam videolarımı izlemiyor ama ben sana bu tarafını gösteririm. <laughs> Ay. Kaldırmaya çalışacağım. Kaldıramıyorum. <laughs> Açtım. Pat patlarımız ve bunları Mustafa Selim'den saklamam gerek benim. Çünkü o çok fazla seviyor bunu patlatmayı. Şöyle bir sürü pat pat çıktı. İlk kitabımızla başlıyorum. Beyza Aksoy'un yazım dilini çok fazla merak ediyorum. Ve Beyza Aksoy'un e, kitaplarının ilk defa yirmi altı lira, yirmi yedi liraya düştüğünü gördüm. Onun öncesinde her seferinde otuz lira, otuz üç lira gibi bir rakamda görüyordum. Arada çok fark yok demeyin. Kitap alırken öyle bir fark oluşuyor ki arada. E, o yüzden Beyza Aksoy'dan dört tane kitap aldım bu alışverişimden. Diğerlerini de hatta göstereyim. Aslında ben onun şeytanlarını merak etmiyorum. Ama diğer e, kitaplarla bağlantılı olduğu için e, aldım. Bir dakika. Neyse. Açık Yaralar ve Dikiş İzleri. Bu da bayağı indirimdeydi. Bu ikisini aldım şu anlık. Ve bu iki kitaptan mı oluşacak? Birincisi yazıyor burada. Bu beni üzdü işte. Çünkü ben sabırsızlanıyorum. Okuyorum, sonra kitabın sonunda çıldırıyorum. O yüzden seriler tamamen almak istemiyorum. Burada birinci yazıyor. Ya ama ya. Neyse. Aldık artık. Bekleyeceğiz. Ve bu arada kapak tasarımları çok güzel. Yani ikisinin de çok güzel. Ben normalde figürlü kapak tasarımlarını sevmiyorum. Silüet falan olduğunda seviyorum ama şu anda çok güzel duruyorlar ya. Tabii ben saçma sapan bir şekilde çektiğim için, yapay ışıkla çektiğim için güzel gözükmüyor. Normalde ben güneş varken çekiyorum, gündüz çekiyorum. O zaman güzel oluyor. Ama şu anda size güzel gelmiyorsa da ben onların yorumlarını güzel göstereyim size, merak etmeyin. Diğer bir aldığım kitap Hayalet Kalp. Hayalet Kalp'i ben çok fazla merak ediyordum ve Almina Taner'de özellikle görüyordum. Ben bunu çok sevdiğini söylüyordu. O yüzden çok fazla merak ediyordum. Ve birçok okuyan kişi de çok seviyor bu arada. Ama her seferinde tükenmiş oluyordu. Bu sefer yakaladım ve aldım. Böyle. Bu da yine kötü duruyor şu anda. Ben bunları nasıl size güzel göstereceğim ya. Öğreneceksin Elifciğim, öğreneceksin. Şöyle iç kapağı da cildi. Bir de artık yabancı yazarlardan okumak istediğimi de söylemiştim önceki videolarımda. O yüzden yabancı kitaplara da yavaş yavaş ağırlık veriyorum. Diğer bir aldığım kitap Genç Walter'in Acıları. Bunu e, arkadaşım Yasemin biliyorsunuz. E, yani Yasemin'i biliyorsunuz. O öğretmeninin verdiği ödevdi. Okudu. Sonrasında kitap bana anlattı. Benim hoşuma gitti. Ben de almak istedim. Dedi ki bu defa da o kadar güzel değil dedi. Ama ben merak etmiştim. <laughs> Neyse aldım ve merak ediyorum hala ve bana bilmiyorum o anlattığında güzel gelmişti. Umarım okurken de aynı şeyleri söyleyebilirim.
Ee, böyle. Yine bir klasik aldım. Diğer bir aldığım kitap ise Meryem Nart'tan Kalp Ne İsterse O Olur. Bunu var mısını okuyanlar çok iyi bilir zaten. Biliyoruz Yağız, yani Yağız öğrendik. Ee, biliyoruz yani, o yüzden çok fazla merak ediyordum. Ve kapak tasarımı falan bu arada acayip güzel. Bayağı güzel yani, şöyle. Çok güzel. Böyle çok merak ettiğim bir kitaptı ama geçenki kitap alışverişimde tükenmişti. O yüzden ben de bu sefer vardı. Dedim almalıyım. Ayrıcı falan çok tatlış, çok minnoş. Şöyle posterini de göstereyim. Buz pateniyle alakalıymış galiba. Ama çok merak ediyorum yani. Böyle posteri de çok tatlı, güzel duruyor ama bunun ne alakası var onu bilmiyorum. Okuyunca öğreneceğim, size de yorumunu yapacağım zaten. Böyle. Yağız'ı artık tanıyacağız. <laughs> O yüzden mutluyum. Bir aldığım kitap, hatta seri. Tamamlandı mı bilmiyorum ama umarım tamamlanmıştır. Çünkü tamamlansın diye geçen sene Mayıs'tan beri bekliyorum. Ya hayır ya. Uf. Küçük bir yırtığı var şu tarafta. Ama bence belli olmuyor. Belli olmuyor yani. Belli olmuyor. Tamam mı? Belli olmuyor. Belli oluyor demeyin sakın bana, tamam mı? Çünkü belli oluyor da olmuyor yani. Şöyle Hekate'nin Kızı ve Deniz Kızı Ağladığında bu seri tamamlansın diye geçen sene Mayıs veya Haziran'dan beri falan bekliyorum. Ve umarım tamamlanmıştır. Şu arkasına bakacağım bir dakika. Yok, devam edecek falan yazmıyor. Oo, tamamlanmış, tamam. Ve bayağı kalın bu arada. Ve aa, posteri de var. Ay şey. Poster. Bu ne? Stickerları. Çok tatlı. Ben bunda sticker olduğunu bilmiyordum. Kutulu sette var sanıyordum. Şu an o yüzden çok mutlu oldum. Eğer kutulu set alsaydım bana imzalı gelecekti, biliyor musunuz? Çünkü yazar sonradan açıklama yaptı. Ama ben ondan önce aldığım için şansımı kullandım maalesef. Çok merak ediyorum ve herkes çok beğeniyor. Fantastik bir seri zaten. Yani görsellerden de anlamışsınızdır. Çok merak ettiğim bir seri. En kısa zamanda okumak istiyorum. Senin de ayrıcına bakalım. Ayraçları düz ikisinin de ve alfabe var arkasında, gizli bir alfabe. O yüzden çok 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 merak ediyorum yani bayağı merak ediyorum bu seriyi. Umarım en kısa zamanda okurum. Tasarımları da çok güzel.
Ve e, ses geliyorsa kusura bakmayın. Çünkü Mustafa Selim'i biliyorsunuz artık kardeşim. O e, ve bizimkiler de çekirdek çay keyfi yapıyorlar. O yüzden ses geliyorsa kusura bakmayın. Ben heyecanımdan dayanamayıp geceleyin açtım çünkü kitaplarımı. Ya çok tatlı duruyorlar. Şunların uyumuna bakın. Ben bunu hemen okumak istiyorum. Ay tamam, sakin olmalıyım. Diğer bir aldığım seri ise Düşman Okullar serisi. Şöyle defteriyle birlikte. Defteri bu arada bayağı büyük ve kalın kapak. Çok güzel. Ve ben bunu altmış bir lira gibi bir fiyata aldım. Şu an seriyi, yani çok güzel bir şey bu. altmış bir liraya üç tane kitap bir defter almak. Ee, ve artık Dilara Keskin'in tüm kitapları tamamlandı. Şurada Ölüler Konuşamaz, Benim Küçük Sırrım bir, Benim Küçük Sırrım iki. İkisi de var. Bu da artık oldu. Çok mutluyum. Şunu açabilsem bir de. Yalnız kutusu çok güzel ya. Bunu en çok Efsa okumak istiyordu. Şöyle arkada isimleri yazıyor falan. Tabii kameram yansıyor, ayrı bir şey. Efsa okumak istiyordu en çok. Ama ben de bayağı merak ediyorum. O yüzden aldım. Aa, ben bunları kutudan çıkaracağım ama geri koyarken çok zor koyacağım. O yüzden şöyle göstereceğim size. Yorumlarına girerken zaten göreceksiniz birçoğunu. Yani açıyorum tek tek. O yüzden şöyle göstereceğim. Bakın şimdi bile koyamadım. Allah'ım. Diğer bir aldığım kitap ise Yeşil'in Kızı N dört. Diğer e, iki kitabı burada. üç pardon ne dört. İki kitabı burada. Bu da üçüncü kitabı ve yine yansıyor birazcık. Yatağım falan da yansıyor. Çünkü yatağım dağınık. Şu anda üstü dağınık yani. Ay ayrıca çok tatlı bunun. Şöyle. Çok tatlı. Şöyle içi de. Bayağı güzel yani. Bu parlak tasarımlara bayılıyorum. Tek ama sevmediğim şeyi gösterirken karşı tarafı da parlak bir şekilde gösteriyor. O yüzden onu sevmiyorum. Onun dışında çok seviyorum. Diğer bir aldığım kitap ise Kazanırsak Kaybederiz Çevrimiçi. Ee, Zeynep Sey'in daha öncesinde Kimse Gerçek Değil okumuştum. Ama pek fazla sevmediğimi söylemiştim. Ama yazarın yazım dili gelişmiştir. Başka bir olayları ele alıyor sonuçta. O yüzden şans vermek istedim. Ve bunu aldım ve çok merak ettiğim bir kitap bu arada kendisi de. Şöyle farklı şeyleri ele aldığını düşünüyorum burada. Yani bambaşka şeyleri. Böyle çok merak ediyorum yani. Küçük bir posteri var. Şöyle minak. Çok tatlış.
Ve farklı farklı karakterleri de ele alıyor. O yüzden çok beğendim yani kapak tasarımından bile yani beğendim diyebilirim. Konusunu da çok azıcık işte yapılan yorumlardan falan okudum. Bayağı merak ettiğim bir kitap. Umarım okuduktan sonra da çok beğendiğim ve size tavsiye ettiğimi söyleyebilirim. Sümeyye Demirkan'ın Mürekkebe Boyanan Sardunya. Ee, Sümeyye Demirkan'ın Veba Gece Veba Caddesi mi? Öyle bir kitabı var. Yani serisi var daha doğrusu. Ama onu daha okumadım. Ve ilk çıkan yani tek kitaplık olan bir kitabını okumak istedim. Seriden ziyade. O yüzden bunu aldım. Bunda kutulu set indirime girmişti aldığım gün. Onun öncesi indirimli değil. O yüzden tek alacaktım kitabı. Kutulu set almayacaktım ama sonra alırken tam indirime girdi dedim. Bu fırsat kaçmaz. O yüzden aldım. Ve çok tatlı duruyorlar. Ay, ay. Kartpostalları, kartları çıktı şöyle. Şöyle minik bir defter çıktı. Bir şey fırladı sanki. Neyse minik bir defter çıktı. Rozeti çıktı. Şöyle. Çok tatlı yine. Ve kitaba geliyoruz. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Ya, ama bu da seriymiş. Çünkü bir yazıyor burada. <laughs> Çok güzel Elif. Aferin sana. Şöyle mürekkebe boyanan sardunya. Kapak tasarımı böyle koyu renkler, yani iç bunaltıcı renkler olmasına rağmen çok güzel duruyor ve tam tersine iç açıcı duruyor. Çünkü ben ilk fotoğrafta gördüğümde yani çok bunaltıcıydı, çok şeydim. Üst üste gelen renklerdi ama şu anda o kadar güzel duruyor ki. Gerçekten çok güzel. Mustafa Selim tezahürat yapıyor bu arada. Resmen yani tezahürat yapıyor çocuk. O o o diye. Şöyle. Kış mevsimiyle ilgili olduğunu düşünüyorum şu anda çıkan şeylerden. Tam kışa giriyoruz. Tam kışlık bir kitap bence. Şöyle. Merak ettiğim kitaplar listesinde kendileri de. Ve hepsi de öyle ama benim sadece bu sene okuyabileceğim on kitap kaldı. Yani daha fazlasını tabii ki okurum da daha fazlasını okuyacak vaktim de yok zaten. Yani ben onların hangi birini bu sene içinde okuyacağım. Ama hepsini o kadar çok merak ediyorum ki. O yüzden ne yapacağım bilmiyorum. Şöyle setimiz. Diğer bir aldığım kitap Beyza Aksoy'dan Kelebeği Öldürmek ve Kül Kelebek. Kül Kelebeğin devamı var mı ona bakacağım bir dakika. Yok, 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 yok. Tamam. Çünkü seri tamamlansın diye bunda da bayağı bekledim. Ve çok güzel tasarımları ya. Şöyle minik bir ayrıcı var.
Şurada da. Çok tatlı, çok minimal tasarlanmış ve çok güzel. Şöyle. Ee, onun şeytanları Kül Kelebek ve Kelebeği Öldürmek. Yani Kelebeği Öldürmek ve Kül Kelebek'le bağlantılı birinci kitap. Ee, Kelebeği Öldürmek, ikinci kitap Kül Kelebek. Onun şeytanları da bunlarla bağlantılıymış. O yüzden eğer bunları ilk önce okuyup da onun şeytanları sonradan okursak onun şeytanlarından spoiler yemiş olurmuşuz. Yani araştırmalarıma göre bu böyleymiş. O yüzden ben de onun şeytanlarını aldım. Normalde merak etmiyordum dediğim gibi. Ama hazır indirimdeyken ve e, bunlar ve sayfası kıvrılmış. Bağlantılıyken almak almak istedim. Konuşamadım ya. Almak istedim. Şöyle. Ayrıcındaki yazıları size gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Çünkü bayağı göstermek için çaba sarf ediyorum burada. Ee, ben yalnız bunların tasarımlarına aşık oldum ya. Çok güzel. Yani çok minimal, çok tatlı, çok minnoş duruyorlar, anlıyor musunuz? Çok tatlılar. Kitaplığımda bunun yeri çok güzel olacak. Çığlık atınca babaannem korkuyor biliyor musunuz? Çünkü ben e, böyle heyecanlandığımda falan o anda neye heyecanlandıysam, o elimde ne varsa onu tutuyorum, böyle çığlık atıyorum. <laughs> Babaannem ne oluyor falan yapıyor. Birazcık fazla heyecanlanıyorum. Şimdi diğer son gösterdiğim, göstereceğim seriye gelebiliriz. Ee, bu da tamamlansın diye bayağı bekledim. Ve tamamlanmış. Çok merak ediyorum ve herkes okudu, ben okumadım yani tek galiba. Çünkü bayağı herkes okudu bunu. Çok merak ettiğim bir seri. Polisiye, e, fantastik galiba bu ikisinden biri, tam bilmiyorum. Çok merak ediyorum. Gösteriyorum. Hazır mısınız? Ay gösteremiyorum. Yaralı Sar serisi. Çok kötü tuttum demin. Şöyle tutayım. Heh, Yaralı Sar serisi. bir, iki, üç, dört. Seri tamamlansın diye beklemiştim. Çok mutluyum. Allah'ım çok güzel. Tamam geldim. Oha! Ya hayır, çok güzel. Allah'ım ölüyorum. Çok güzel.
Ayrıca şöyle. Ve renkleri falan o kadar uyumlu ki çok, yani çok güzel. Şu an heyecanlandım, durun. Ya çok güzel. Şöyle. Ve hepsi bu şekilde, yani dışındaki renge göre yazısı yazıyor. Siyah cildin üstünde. Şöyle üçüncü kitabı. Üçüncü kitabı B K M'de tükenmişti. O yüzden ben de kitap sepetinden aldım. Zaten dördüncü kitabı daha yeni çıktı. Allah'ım çok güzel. Benim sakin olmam gerekiyor. Sadece kitap açıyorum ama şu anda çok heyecanlandım. Şöyle. Oha! Ya çok güzel. Dördüncü kitapta poster de var. Ay ay. Şöyle. Yine çok parlıyor, farkındayım. Ben bunları telafi edeceğim, tamam mı? Yorumlarda size güzel güzel çekeceğim, tamam mı? Yani ya da Reels videosu falan hazırlayacağım. Çünkü gerçekten e, ışıkta kötü oldu, farkındayım. Bunun için de çok özür dilerim. E, öğreneceğiz yavaş yavaş, yapacak bir şey yok. Şöyle. Yalnız çok güzel duruyorlar. Aa, Harry Potter ayracı çıktı bundan. Harry Potter izleme fikri çık aklımdan lütfen. Bu aralar gerçekten çok fazla geliyor Harry Potter izleme fikri aklıma. Ve çıkması gerek çünkü izlemediğim bir sürü şey var. Squid Game'i herkes izledi, ben izlemedim, biliyor musunuz? Kardeşim izledi, ben izlemedim. Ve bir sürü spoiler yedim. O yüzden onu izleyeceğim. Harry Potter izleyemem. Aklımdan çık bu fikir lütfen. Harry Potter perileri çıkın aklımdan. Yalnız çok güzel ayrıca. Ve şöyle ben bunları kucağıma alabilir miyim? Her seferinde bunu soruyorum. Her seferinde alıyorum. Bu sefer de alacağım. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Ben bunları kaldıramam size. Dizdim ve <laughs> boyum kadar resmen. Son indirim bükücü Elif eserin. Yani nerede indirim gördüysem, nerede indirim kodu gördüysem hepsini kullandım. B K M'den kırk liralık bir indirim kodu kullandım. Ee, ondan sonra e, kitap sepetinde ise bayağı indirimdeydi. İmzalı kitaplar falan. Ertesi gün B K M'de indirime girdi. Yani bayağı bunları araştırdım, öyle baktım. Ve şu an kaç kitap? bir, e, yirmi üç kitap. <laughs> Şöyle tutayım. En fazla bu kadar tutabiliyorum. En fazla bu kadarını gösterebiliyorum size. Bayağı dolu şu anda kucağım. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, içlerinden almak istediğiniz varsa B K M ve Kitap Sepeti'ne bakın. İndirimde bulabilirsiniz mutlaka. Çünkü ben oradan aldım. Ee, hepinizi çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs> Sizi böyle gezdik de sizi nasıl indireceğiz? Kapıyı da kapattık. Esra yardıma da gelemez. Kaldık böyle. Allah'ım. Neyse. Bakalım.